Bir tane çelik yelek, bir tane de yanıltıcı bomba.
Yanıltıcı bombaya gerek yok. Short gidiyorum, short gidiyorum.
Deagle almayan da ne bileyim.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Ya bu oyundan mı konuşuyor ama?
Oyundan kendi kendine konuşur kanka. Onunla muhatap olamam.
<laughs>
Long flash. Long var en az iki.
Eşitler saydım.
Long var, long long.
Öldü.
Helal sana.
<laughs>
Neyle çözüyorduk lan ben yine unuttum.
E, aa, bakmayınca bırakıyor lan.
4 4 evet. Bırakıyor bırakıyor.
E miydi? Aynen şeyde bunu bırakıyor kanka.
Evet evet.
Şeyde bırakmıyor. Volo'da bırakmıyor.
Tepene baksana abi sonra.
Tamam Cafata gel. Nereye bakayım lan?
Tependeydim.
Ha.
Adamı 100 vurmuşum ölmemiş. Ne kadar ayıp.
Gelmek istersen gel Cafata, problem değil.
<clears throat>
Rafa Silva 3 leş. Helal.
Sonuncuyu bir koymuşum kafasına abi.
Helal lan Cafata.
Aa, pardon.
Nice. Well, B, B, 1 B. Plant B.
O adamı kurdu bile lan. Mert yanına geldim.
Ha.
Arkalıyorum ben.
Ben de geldim. Biraz hızlanmamız lazım ama Mert'im.
Lan. Bana arkada. Arka var bir tane abi. Körüm. Abi FPS drop yiyorum ya.
Ay amına koyayım. Arka. Bir tane merdiven tarafı geldi.
Jump.
Nice shot.
Nice.
Diffuse aldın mı? Almamış ki kanka, bu tesisat almamış.
Abi niye kick almadın?
Abi takımı satıyor ya.
Aa!
Gel gel Cafata gel. Arkadaş gelene kadar gel. Bir sonraki oyuna gelsin.
Abi unuttuk ya. Kit almayı.
Evet.
Abi kitsiz oyun oynayan bizden değildir.
İyi ben karşıya geçiyorum. B neyden geçiyorduk lan?
Kanka taba bas.
Full deagle.
Ha?
Orada T'nin üzerine bir yazıyor ya. Teröristler bir yazıyor. Onun üstüne tıkla.
Ha?
Ha, orada ben kalleşim yazıyor, ona bas. <laughs>
Mid yok.
Nasıl vuramadım lan, long bayağı kalabalık, en az 3 gördüm.
Merde bir tane var.
Long'da açık var, bakıyorum orada.
A girdi.
Geçti bir.
Bir tane daha geçmişti. 2 geçti yani.
Ay Deagle'ına sokam. Bizim base tarafı var.
Kurmadılar.
Vurmuşum bir de şerefsizi.
Merde bir vardı. Ben ona bayağı vurdum. Nerede?
Short. Var evet, short'ta ses var. Bir tane daha olabilir.
Nice.
Allah Allah. Nereye gidiyor lan?
Öldü bizimki.
Helal.
Sonunda. Hadi. Ah.
Vurdun oğlum onu. Helal.
Helal be.
Helal lan.
Eyvallah. Rahat ol. Ben de rahat ol kardeşim. Flash da alalım da belki kullanırız ya.
M4'te oynamak ister misin abi?
Ha.
Yok ya. Yaprağıma bak. Hadi uza. Aleykümselam. Ex-kurt hoş geldin. 5 geldi. Ha 5 gelmiş.
Oğlum yayın açılmıyor lan.
Nasıl açılmıyor?
Yayın ekranı açılmıyor bildiğin. Telefonda dönüyor.
Abi ben flash yiyince alt tab ekranı geliyor bende ya.
Bilmiyorum.
Oyun bozuk.
Oo, 3 tane long varmış.
İçtim ben.
Helal. Helal lan.
Toplayın silahları. Toplayın toplayın toplayın.
Benim FPS niye düşüyor ya?
Terörist teknik mola mı? Allah Allah.
Ne yapıyorsunuz? Aranızda münakaşa mı? Münakere mi? Münakaza kere. Ne yapıyorlar? Elo kaç abi? Elo mu kaç?
Şey ya.
Bilmiyorum ki.
Demir demir.
Bana silah ya. Kim? Oha kelimsi biri. Oha para ne kanka?
<laughs> İste kanka.
Silah versene. Nasıl isteyeyim kanka?
Oğlum keleşimi alırsan sikerim ama.
İstiyorum ya işte.
Bunu al şimdilik. At onu. Arkaya gitti, al onu.
Ama
Teknik mola. Vallahi elo yok ya. Elosuzuz ya. Ranksız bir herifim. Adam düştüğü için oldu değil mi Mert bu? Ya düştü ya da çıktı artık bilmiyorum da.
Evet doğru.
biz de alabiliyoruz mu?
Mola.
Teknik mola mı?
He.
Almıyoruz ya.
Onaya sunman lazım. Eğer ben onaylarsam evet.
Sen mi onaylarsan?
Bak mesela şöyle şöyle.
Tabii grup lideriyim ya ben.
Onaylayın mesela.
Mert.
Onaylayayım mesela diyor ya bir de göt.
<laughs>
<laughs>
Flash al abi, flash al.
Bak bak.
1,5 ay daha CS yok.
<laughs>
Bomban yok.
<laughs> Bakayım hangi.
Ben geri satın alamıyorum. Onları bana atsana geri.
Yok ya kalsın tesisatım. Sonra yok mok diyorlar, tesisatı eksik diyorlar.
Teçhizatsız gezmeyin abi.
Birini atınca geri satın alamıyor musun?
Teçhizatsız gezmeyin.
<laughs> Ha işte var oğlum, iki tane var bomban görüyorum.
Bunları <laughs> almadığım için alabildim.
Ha.
Ben hiç bomba kullanmıyorum oğlum. Niye kullanıyoruz ki?
Kanka ben az önce yanlışlıkla şey flash atacağım diye sit atmışım ama. Ben de kullanmayacağım.
<laughs>
Flash attım diye pik aldım biliyor musun? Long'un bir baktım 3 kişi ama. <laughs>
Abi mola alın da yapanı at.
Mert'ten bahsediyor galiba yapanlar.
Boş ver ya. 5 kişi oynayalım işte. Ne güzel beleş win değil mi? Mert'e bak delirmiş zaten. Kafayı yemiyor. Allah sabır versin. Keşke oradan geçerken bir tane bombasını alsaydım ya.
Tamam lan.
Tüh.
Kalmadı zaten. Elime bomba geliyor.
Kim sıktı? Mert söyle bakayım kim sıktı?
Ben sıkmadım. Bak şey yazıyor. Javan VL.
Oğlum adam Mer'deymiş ya lan.
Takım arkadaşına saldırdı diyor.
Merde Merde. Bizim adamın önünden herif beni nasıl vurdu kanka?
Öl be.
Çok ilginç.
El alınıyormuş.
Japan VL mi vurmuş kanka bana?
Aha.
Onun göt deliğini sikeyim ben o zaman. Aleykümselam. Tunayım hoş geldin. Abim oğlum.
Nereye kaçtı ya? B'de bir yerde.
Lower mı diyeceğiz abi? Orası Mer. <laughs> Allah Allah.
Bak
Base'e baktınız mı hiç? AFK falan değil değil mi?
kanka B'den yürüdü ya. Burada bir yerde önüm değil de kaçtı. Nereye kaçtı bilmiyorum. Buraya kaçmamış.
A'da bomba patladı.
A'da galiba. Kanka. A'nın içinde bomba falan patlıyor. Böyle bir oyun mu var kanka, gözünü seveyim. Ne yapıyor bu çocuk ya? <laughs> Aptala bak. <laughs> Bütün map'i gezdi amına koyayım.
Vallahi.
Gelmiş sonunda C4'e gelmiş ama.
Abi keleşim gitti ya. Yani MVP'yim diye kıskananlar var. Şu Japon'un şimdi kafasına sıkmamak için kendimi zor tutuyorum ya.
Niye ya? Ha, sana mı vurdular?
Bana sıkıyor piç. He?
Short yok, long yok galiba.
Ses var long dibinde. Burada.
Keleş var mı?
Aldım ben sana vereyim istiyorsan diyecektim.
Çekil çekil.
Canım yok vallahi.
Oo, beni de vurdu. Benim de canım yoktu ki.
Lan! Bak.
Keleşi ne yaptın lan?
Ben de.
Ha tamam.
Dur vereyim bekle.
Yok yok verme verme. Herkes keleşle oynamak ister. Kanka niye bana veriyorsun?
Bilmem. Ben her şeyle oynarım diye. Sen short'tan gittin değil mi o?
Aha short bende şu an. Ama açılmayacağım bu sefer. A long'da ses var. Şimdi açılmaya başladım.
Oo. Vuramadık çocuğu. Feroman da şeyde long'da. Ona biraz vurdum ama.
<laughs> Adamlar tarıyorlar amına koyayım bildiğin silahla.
Evet.
Şey tabancayla falan. Rafa Silva operatörünü almış, AWP'sini pardon.
<laughs> Biri hala long tarafı.
Nerede bu ya?
Ha bir tane kalmış zaten. Bir şey kaç vurmuşum? 85 vurmuşum.
Birazdan param bitecek ama her el ölmeye başladık.
Bir şey olmaz ya. Mert senin için para biriktirir. Gerekirse silah almaz.
Abi bir tane elemanda 13.000 para var ya.
Ne yapalım Mert, şimdi elemanla konuşmaya mı çalışalım?
Aynen öyle. Bu işler böyle.
<laughs> Allah Allah. Nice shot Merdo. Nereden vurdun onu?
Bir şey de kendi base'inin o taraftaydı.
Bekliyorlar midde eşek gibi. Var bir tane daha aynı yerde. İşaret tutmuyor mu acaba ya? Ama siz niye aç?
Hala base'inde. OP bulmuştum, ne güzel ya. Helal Merdo, eline sağlık kardeşim benim.
Geldim abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Ne yaptınız abi? Bu ne kadar zevksiz bir oyun ya. Herkes çıktı oyundan.
Kim çıktı ya?
Karşıdaki adam çıktı kanka, adamlar. Bu ne oğlum?
FF yazamıyoruz mu burada ya?
Dur dur.
Verebiliyorlar mı burada da sur kanka?
Veriyor bir kişi çıkınca işte. Bir kişi çıkmadan ayrılmadan veremiyor da.
Keki var mı be?
Yo.
Tamam.
Long'a bakmıyorduk. Long olabilir. Yakın.
Long giriyor, long giriyor.
Ya.
Geldim Memocan. Yakacağım saydı.
Ya kanka ben.
Atıyorum flash Memo, sen çık.
Tamam, çık at.
Attım. Yedi lan kapa. Öldü yanıcıya. Diğeri de öldü. Aa, arabada arabada.
Sol yakında var.
Arabada.
Telefon çalıyor ya, dur.
Sol yakındaki öldü. Arabada var sadece.
Tamam.
Nice kanka.
Telefon çalıyor. Kim arıyor?
Kelimsi biri yine zirvede.
Metin 2 sunucusu arıyor ya. Bir siktir git bu saatte amına koyayım. <laughs> Allah Allah.
Za. Bana bir operatör droplasanıza kanka. Bu ne kanka ya.
Ne oldu? FF verdiler.
Ses verdiler.
Ya her oyunda da amına koyayım oynamayalım be ha. Onbaşı rütbem 6 beyler.
Kanka.
Ona göre yani herkes ayağında denk alsın.
Oo.